Burası sessiz, sakin bir köy. Varvarivka. Hava da bugün burada çok güzel. Köy yolu geçiyor aradan. Karşı tarafta yaklaşık üç dönümlük bir tarım arazimiz var. Şöyle göstereyim. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Eve henüz tadilata başlamadık ama bugünden itibaren başlıyoruz. Öncelikle her taraf burada tüm Ukrayna'da olduğu gibi ağaçlık ve yeşillik. Bahçeyi görüyorsunuz. Bir sürü meyve ağacı var. Mesela şu karşıda armut ağacı ve elma ağacı yan yana. Bakın burada armut ağacı var, elma ağacı var, meyveler. Burada tadilat yapılması gereken bir çardak bölümü var. Burada yine mahzen gibi, depo gibi kullanılmak üzere yapılmış bir yer var. Tadilat gerekiyor. Burada bir köpek kulübesi var. Burada bir ahır var. Hali hazırda. Burada ev. Tabii otların yolunması gerekecek. Çeki düzen verilmesi gerekecek etrafa. Burada e, arkada arazi devam ediyor. E, ve onun da arkasından nehir geçiyor.